<laughs> Sonra nasıl olduysa bu yayını kurdum 15 dakika sonraya. Ana sayfamda Mehmet Ali Erbil videoları çıktı. Mehmet Ali Erbil akranlarımın ve benden büyüklerin guilty pleasure'ıdır. Abi adama bildiğin güleriz ama hani Mehmet Ali Erbil'e gülüyorum demek de çok havalı bir şey değil, anladın mı? Hani ben Iron Maiden dinlerim ya gibi havalı bir şey değil yani. <laughs> Gizli gizli güleriz bu adama. Hocam bir programda böyle, ya bak anlatacağım şey belki tek başına komik değil ama adam bunu prime time'da ATV'de, Kanal D'de falan yapıyor. Bir Kuşum Aydın, bir de bu, ellerinde top var. <laughs> İki tane top. Biri boş, birinde araba hediyesi var. <laughs> Diyor ki hangi topu seçiyorsunuz? <laughs> Ben olsam en büyük topu seçerim. <laughs> Hani şu an ottan boktan nemleniyor ya bizim bu tayfa. Hani LGBT şu bu. <laughs> Oğlum adam canlı yayında Aydın'a top diyor ya. <laughs> Canlı yayında en az 10 milyon kişi izliyordur. Prime time'da adama top diyor. Adam da gülüyor hani rahat. Biz hangi ara bu kadar otoriterleştik biliyor musunuz? Sizin yüzünüzden amına koyayım. Siz iki çift laf etmemize müsaade vermiyorsunuz. Twitter'da ibine yazmak yasak. Siz getirdiniz bizi bu hale. Bak adama top diyor. Top olan adam da gülüyor amına koyayım. <laughs> Herkes rahat. Tek sorumlusu kesinlikle AKP değil. Sizsiniz amına koyayım. Ya ben de bir şey yapmadım. Sizsiniz derken anla işte yani. İstisnasız herkes değil. Ay iyi güldüm ya. Gülme aslında o kadar çok komik olduğundan değil de gülmeye ihtiyacım olduğundan güldüm. Çünkü uyandığımdan beri bok gibiyim.